Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi ay gidi dedim gibi Adopt Me'de bugün şey neydi ya? Ha. Gördüğünüz gibi bir at aldım. Papyon da taktım ona. Ben bunu nasıl aldım? Sizlere söyleyeyim. Ben bunu bir rare tavşanım vardı. Hem fly hem ride. Ben bunu verdim, bunu aldım. Fly'ı çok sevmiyorum. Çünkü uçup gidiyor başka yerlere, dönüyor falan. Ben de onu trade'lemeye çalıştım ve bu güzel atı aldım. Papyon da taktım. Adını da at aldım. Biraz şey olsun. Ben de bak. Horse ride trade your ki bana kitsune ride hem de ride versinler diyorum. Ne olur diyorum. <laughs> Arkadaşlar, bir oyunda buluşursak bir ride kitsune'nizi alırım yani. Bir like'ınızı da alırım çünkü ben bunu almak için çok uğraştım. Şimdi bunu ben trade'lemek istiyorum. Atın adını da Trade yapayım. Tra Allah. Trade. Evet. Bugün bunu trade'leyemeyiz ama ben sizin için video hazırlıyorum her gün. Ama başka yani 15 gün, 15 gün video gelebilir bazen. 13 mü, 15 mi, 12 mi, 10 mu bilmiyorum. Bazen de video gelmeyebilir. Çünkü okuldayım ben. O yüzden abi her videomu dislike etmeyin ne olur. Hiç kimse videolarımı dislike etmeyin. Allah korktum. Yukarıdan çık çık ses geldi. Sen de daha fosil ekmiyorlar. Arkadaşlar şu atım bunu nasıl Allah bunu nasıl alırsınız onu göstereceğim. Ben de böyle ben bu en baş Ben en başıncı bugün yaptım. Diğerlerini dün. Mesela benim unicornum var. Adam da bana T-Rex yaptı. Ay T-Rex vardı. Ben de evet dedim, T-Rex'imi sattım. Sonra Fly Ride tavşan aldım. Sonra Fly Ride tavşanı sattım. Şey aldım, horse. Yani ride bir at aldım. Şimdi birisi bir trade attı. Allah! Albino bet veriyor. Allah!
Anne yaptın mı?
Allah! Ne oluyor?
Çıkmasın mı diyor.
Ya bir right fly verseydin ya. Bu nedir ya? Becerince. Şimdi bu trade lisansını nasıl alacaksınız? Onu göstereceğim. Şöyle Allah. Şöyle. Trade yazdım, o da çıkıyor. Mesela burada report way mi? Yanlış okudum way mi? Mesela bunlar eşit trade. Güzel. Eşit eşit. <laughs> Eşit trade bunlar. Ben niye reportladım? Bu trade lisansını bugün alacaksınız. Hiç üzülmenize gerek yok. Koşalım hemen. Buraya geliyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Sonra bu abiyle konuşuyorsunuz. Basarak da geçebilirsiniz bunu. Lan. Ha benim trade lisansım var. Benim trade lisansım var. Niye? Neyse arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Buna basarak şeyleri geçebiliyorsunuz, yazıları. Ve giriyorsunuz. Sonra da bir adam geliyor, görünmez adam. Siz de orada kendiniz yapacak. Kendiniz Allah hacker geldi. Dur şuna biraz. Anam gerçekten hacker. Ana hiçbir şey vermedi. Pandası var, vermedi. Bugün de Allah. Bugün de bir şey. Birisini yakaladık. O gelmemiş mi? Ben onu reportlayacaktım.
Neyse arkadaşlar. Hadi. Heh. Yani kanalıma profilini gidebilirsiniz. Kendi tavşanımı sattım. O fly, o ride tavşanımı sattım. Bunu aldım. Ben niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ha, güzel trade. Şunu da bir trade atalım. Niye ekran buraya çevirdim? Please pet diyor. Bu ne? La bunların hepsi dilenci. Marcos. Onum. Onum. Ya bunlar mı? Bunlar mı ya? Bir fly verirsin, bir ride verirsin. Bu ne ya? Lay.
Tren oğlum. Evet diyen kişi benim. Tren yap. Aa tamam. Şimdi okulda çalışıyorsun.
Hadi atım. Başarabilirsin. Yay. Güldü. Heh, zıpla. Lan ne çabuk yoruldun. Bir tane atladın ya. Hadi hepsini yapacaksın. Heh. Şimdi geliyor ya. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ben buna ad bulamıyorum. Siz yorumlarda atın adını yorumlarda yazın. Ne olsun diye. Dikkat. Dikkat dedi. Ay. Hadi be. Hadi. Yapıyorsun. Bak kendisini artist sanıyor.
Ayağım kaldı. Yo.
Ya gel ya. Gel.
Neyse arkadaşlar, bugün videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Allah. Şöyle bir selfie'mizi atalım atlan.
Düştüm. Düştüm. Şuraya çabuk.
Aldık.
Böyle böyle böyle. Böyle böyle.
Neyse arkadaşlar, bugün videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.